Herkese merhaba. Şimdi dokuzuncu sınıfın matematik konusunu, köklü ifadeler konusuna devam ediyorum. Bir önceki videomda e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, köklü ifadelerde bunları anlatmıştım. Şimdi kök içine alma ve kök dışına çıkarma. Bunlar nasıl oluyor? Onlardan bahsedelim. Şimdi birincisi kök içine alma nasıl oluyor? Şimdi e, karekök n'inci dereceden x'li ifadenin yanında bir katsayı olduğunu düşünelim. Bu katsayıyı kökün içerisine tekrar geri nasıl atabilirim? Kökün derecesi neyse A'nı A'yı o şekilde kuvveti şeklinde atmam gerekiyor içeriye. Yani şöyle n'inci dereceden karekök x çarpı A'nın da n'inci dereceden olması gerekiyor kökün içerisinde. Yani bir örnek yapalım. Örneğin e, basitten başlayalım. iki karekök üç olsun. Şimdi iki karekökün dışına çıkmış hali. Peki karekökün içinde aslında bu iki dışı içeriye, yani dışarıya çıkmadan önce kökün içinde kaç olması gerekiyor? ikinin dört olması gerekiyor. Yani dört nasıl oluyor peki? iki üzeri iki şeklinde yazarak. iki nereden geliyor? Kökün derecesinden. Yani şöyle olsaydı mesela, o zaman nasıl olacaktı? Küp kökü yazdım, üçü yazdım. ikiyi içeriye bu sefer iki üzeri üç şeklinde atacaktık. Yani buradan cevap karekök on iki, buradan cevap küp kök kaç yapıyor? yirmi dört şeklinde. Şimdi birazdan bununla ilgili birkaç tane daha soru çözeceğim. Şimdi gelelim kök dışına çıkarma olayına, yani sadeleştirme. Burada genelde hata yaptığınız şey şu oluyor. Şimdi kökün içindeki ifadeyi öncelikle ben ayrı ayrı şu şekilde yazıyorum. Neden böyle yaptım? Çünkü bunlardan dereceyle aynı olduğu için şu x dışarıya çıkacak ama dışarı çıktığı zaman kökü komple kaldırmıyoruz. Çünkü bu kök, köklü ifade aynı zamanda diğerinin de köklü ifadesi, diğer ifadenin de. Yani bunu bu şekilde yazıyoruz. Genelde burada yapılan hata e, kök, kökü komple kaldırmak oluyor. Şimdi sorularda daha iyi anlayacaksınız. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi şöyle bir soru yazdım. Burada x'i soruyorum. Şimdi öncelikle üçü benim kökün içerisine tekrar atmam gerekiyor. Şimdi dikkat edelim. Kökün derecesi üç. O zaman ben bunu küp kök üçü üç üzeri üç şeklinde atıyorum. Küpün şey kö, kökün içerisine. Burada da küp kök iki x'im var. Bakıyorum şimdi şu içerideki, yani kökün dereceleri aynı. O zaman kökün içindeki ifadelerin aynı değeri göstermesi gerekiyor. Çünkü arada eşitliğim var. İkiler de aynı. O zaman x kaça eşit? üç üzeri üçten yirmi yediye eşit. Burada da aynı şekilde beşi karekökün içerisine beş üzeri iki şeklinde atıyorum. beş üzeri y var. altı yüz yirmi beş karekök beş üzeri dört demek. Kökün içindeki sayılar, yani şöyle tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu şekilde yazarsam üstleri birbirine eşitliyorum.
Y de buradan ne yapar? iki yapar. Yani umarım anlamışızdır. Karekök altı yüz sayısını yaklaşık değerini hesaplayabilmek için hangi sayının değerini bilmemiz gerekiyor? Ee, ikinci sorum buydu. Şimdi bu da şu ikinci örneği aslında, e, ikinci örneğe ait bir soru. Şimdi karekök altı yüzü nasıl açıyoruz? Öncelikle iki türlü göstereyim. Şimdi şu çarpanları ayırmadan bahsedelim. altı yüzü çarpanlarını ayıralım. ikiye böldüm üç yüz, ikiye böldüm yüz elli, ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani aslında karekök altı yüz sayısını iki tane iki, iki üzeri iki şöyle yazalım. Burada bir ikim var, üç var, beş üzeri iki de şöyle yazdım. Niye böyle kareleri yazdım? Çünkü ben bunları köklerin dışına çıkartabilirim. Yani iki üzeri ikiyi iki olarak çıkartıyorum, beş üzeri ikiyi beş olarak, ama bunlar kökün içinde kalıyor. Yani burası on karekök altı oldu. O zaman benim bu ifadenin cevabını bulabilmek için, bulabilmem için neyi bilmem lazım? Karekök altının değerini bilmem gerekiyor. Ya da bunu şöyle de anlatayım ya da onu diğer ifadede anlatayım. Yani aslında şu ikinci örneği, yani ikinci özelliği, e, özellikle alakalı oldu bu soru. Hemen şunu anlatıyorum şimdi beş yüzü. Karekök beş yüzle aynı mantıkla yapalım. Daha pratik bir şekilde çözelim. ikiye böldüm iki yüz elli, ikiye böldüm yüz yirmi beş, beşe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi şu ikisini çarptığım zaman dışarıya iki diye çıkar. Bu ikisini çarptım dışarı beş diye çıkar. Dışarı çıkanları kendi aralarında çarpabilirsiniz. Yani iki kere beş on karekök beş yapar bu. Yani bu şekilde daha pratik bir çözüm oluyor aslında. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra neden ikişerli aldım? Çünkü bu karekök, bundan dolayı. Şimdi son olarak şunu da anlatalım. kırk sekiz, şöyle yapalım. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın ikişerli alıyorum. Bu dışarıya iki diye çıkar. Bu da dışarıya, dışarıya çıkanları kendi aralarında çarpıyorum dört. Bir de burada katsayım var dört ama. dört kere dört on altı, karekök üç oldu. Bunu da aynı şekilde on ikiyi ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. Bu ikisi iki diye dışarı çıkar. Yani burada da beşim vardı. Eksi on karekök üç. Bir de burada artı kareköküm altı kök üç artı kök üçten cevabım ne oldu bu durumda? yedi kök üç oldu. Umarım anlamışızdır. Bir sonraki videoda daha detaylı sorular çözeceğim.